İşte Benim Stilim adlı moda yarışmasıyla adını tüm Türkiye'ye duyurmayı başaran Bahar Candan, geçtiğimiz haftalarda Doya Doya Moda programına katılarak hayranlarını sevindirmişti. Bahar Candan, sosyal medya adresinden yaptığı beyaz taytlı dans videosuyla olay oldu. Takipçileri Bahar Candan'a yorum yağdırdı. Bahar Candan kaldığı otelin banyosunda çektiği video ile şoke etti. Banyoda dans eden Candan'ın giydiği tayt tartışma konusu oldu.